Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ihaleye fesat karıştırma ve rüşvet operasyonu düzenlenmiş durumda.
Estetik operasyonlar için kredi çekeni, eşrafından borç alanı, para biriktireni duydunuz. Ama böylesini daha önce duymadınız. İhaleye fesat karıştırma ve rüşvet operasyonunda gözaltına alınan CHP'li Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın danışmanı Mürüvvet S'nin yaptırdığı estetik ameliyat masraflarını birlikte hareket ettiği reklam firmasına ödettiği ortaya çıktı. Haklarında gözaltı kararı bulunan, aralarında Başkan Zeydan Karalar'ın danışmanı Mürüvvet S'nin de olduğu 8 şüpheli gözaltına alındı. Belediye personelinin reklam ihalelerine fesat karıştırıp birlikte hareket ettikleri firma sahiplerinin adreslerine şartnameleri ihaleden önce gönderdiği ortaya çıktı. Ayrıca ihale sonrası sahte fatura düzenleyerek gerekli meblağın yüksek gösterildiği, artan paranın da şüpheliler arasında paylaşıldığı belirtilirken Adana Büyükşehir Belediyesi 58 milyon TL zarara uğratıldı. Öte yandan Mürüvvet S'nin yaptırdığı estetik ameliyat masraflarını reklam firmasına ödettirdiği, diğer belediye personelinin de ev kirasını ödettirip cep telefonu aldırdıkları ortaya çıktı.